İnan korkuyorum sana bağlanmaktan, bir adım bile yaklaşmaktan, aşkına kul köle şad olmaktan yandı her yanım.
Çünkü sabırsız sevgilini artık oyalayamıyorsun. Baha mıdır, maha mıdır nedir biri var ya hani.
Baha.
Baha.
Hayatımda biri olacak ve ben onu bu kötülüğü yapacağım. Oyundan da olsa başka biriyle nikah paraya muhtaç kaldım. Ama bundan sonra anlaşmamız artık bitti.
Korkuyorum sana bağlanmaktan, bir adım bile yaklaşmaktan, aşkın en deli haliyle ben tutmuşum elinden. İnan korkuyorum sana bağlanmaktan, bir adım bile yaklaşmaktan, aşkına kul köle şad olmaktan yandı her yanım. Aşk adına geldim kapına,
Dünya varmış gerçekten.
Allah'ım çok şükür.
Çok hızlı gitti. <laughs> Uyardım adamı, söyledim. Yavaşla dedim. Yavaşlamadı, dur. O arabada olabilirdim.
Tamam.
Şu an
Ben sana bir şey olacak diye o kadar çok korktum.
Niye gülüyorsun?
Yok. <laughs> Da bilelim. Merak ettim şimdi.
Merakını gideremeyeceğim.
Aşkı sevdayı arıyorsun. Korkuyorum sana.